Ne yapıyorsun Hatice bu sen?
Oynayayım.
Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Hmm. Bütün küçük oyuncaklarını ortalığa atmışsın ama.
Evet, çünkü manaya.
Ne yapıyorsun sen?
Çay yapıyorum.
Çay yapacaksın öyle mi?
Bunu da çay.
<laughs> Ama saçların çok kötü duruyor.
Evet.
Bir tane saçtan toplayalım mı?
Yok, ben toplatma. Şöyle bastık atıyorum. Şöyle de seni yapıyorum. Şöyle bastık atıyorum.
Basket atıyorsun öyle mi? Nerede basket?
Bak bu bastık topu.
Basket topu. Ha.
Bak.
O basket potası. Top nerede? Bak şurada bir tane top var bak. Gördün mü şurada? Al bakalım onu. Arabanın yanında. Bak yerde, arabanın yanında. Hadi at bakalım, atabilecek misin?